Hayır, hayır, hayır. Akrabalar mı geldi? Olamaz.
Canlar, kanala abone olup videoya en az 50.000 like yaparsak sevinirim.
Bir şey yapmam lazım. Kimseye gözükmeden odama tırmanabilirim.
Hoş geldiniz hanımlar.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Kız ne yapıyorsunuz?
Evet, evet, kesinlikle.
Aa! Kız Mine değil mi o?
Aa, bunun ne işi var kız orada? Aa, yüreğime indirecek bu kız beni. Kız Mine ne işin var orada?
Aa! Kız ne işin vardı senin o tepelerde?
Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Allah belanızı verdi mi inşallah? İyi misiniz?
İyiyiz, iyiyiz.
Sen kaç yaşına girdin şimdi kızım?
16 olacağım yakında.
Oo, iyi iyi annesi. Benim oğlan da senden 7 yaş büyük.
Ne güzel.
Aysel söyle kızına bak, ben ona talibim. Bizim oğlanı alalım, bu bir okusun liseyi, liseden sonra alırız.
Ne?
Kız ne var işte, benim oğlandan iyisini mi bulacaksın sen, değil mi Aysel?
Anne ne evlenmesi ya, ben daha 18 yaşında bile değilim.
He sorma Muzaffer. Bizimki de ne meraklıydı ya evlenme.
Kız 18 olmanı bekleyeceğiz işte zaten daha, yani 18 olur olmaz alırız seni bizim oğlana.
Alın oğlunuzu başınıza çalın.
Aa, bak böyle yaparsan istemem zaten seni.
Bak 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 bak. Büyümüş de dili de papuç gibi olmuş maşallah. Annesi bunu hiç babası dövmedi herhalde.
Sen kocandan çok dayak yiyorsun belli.
Küçükken muzurlukları oluyordu kızlar. Babası gerekeni yapıyordu da artık büyüdü ya bizim kız. Yapmıyoruz öyle şeyler. Kızım cevap verme öyle büyüklerine. Tamam, saygısızlık etme kızım.
Ben dayanamayacağım. Ben artık bu akrabalara dayanamayacağım.
Sus kız, hadi kalk bize kahve yap. Niye kız doğurdum sanıyorsunuz? Hizmet edecek tabii. Hadi kızım hadi. Kahvelerimizi yap bizim hadi.
Ha şöyle, kız dediğin hizmet edecek, gelecekteki kayınvalidene şimdiden hizmet et.
Öyle mi?
Hadi Mine kızım, hadi yaylan.
Tamam, ben yapayım hepinize kahvelerinizi. Kötü olmayı ben seçmedim. Siz mecbur bıraktınız. Kahve istiyorsun demek. Seni bu kahveyle bir zehirleyeyim de. <laughs> Deterjanlı kahveyi içince gebereceksin. Gebereceksin, gebereceksin. Fare zehri yok mu burada? Bu kadını geberteceğim ben.
Kız nerede kaldın?
Geliyorum, geliyorum. Merak etmeyin. Bol köpüklü deterjanlı bir kahve. Geldim, geldim.
Alın bakalım zıkkımlanın. <laughs> Yani afiyet olsun.
Ver hele ver bakayım ver.
Ver kızım ver. Alın.
Aferin kız Mine. Böyle hizmet et işte.
İç hadi iç.
Bakalım anlayacağız şimdi. Ben beğenirsem oğlan da senin yemeklerini beğenir.
İç Allah'ın cezası iç.
Afiyet olsun kızlar.
İç hadi iç şunu iç. Yes.
Aa, ne oluyor kızlar?
Aa, ne oldu?
Kadın gidiyor, kadın Ambulans çağırın çabuk çabuk.
Aa, ne oluyor?
Aa, ne oldu kız?
Ambulans!
Aa, öksürme kız, ambulans ara çabuk.
Ambulans! Ambulans! Ambulans!
Lanet olsun. Telefonum kırıldı. İlkinden kurtuldum.
Kız nasıl gitti kadın öyle ya? Kahve boğazına kaçtı herhalde. Neyse artık evinde bol bol dinlenir. Bunun yapacağı kahve de işte bu kadar oluyor.
Biri gitti, sıra diğerlerinde.
Bir şey mi dedin kızım?
Yo, bir şey demedim. Ben de kahvemi bitirdim, tam ders çalışmaya gidiyordu.
Şimdi sen ne okuyorsun, ne yapıyorsun?
Genze Koleji'nde okuyorum ben.
Aa, lisede daha. Lise bitirince okuyacaksın kesin belli zaten tipinden. Ne okuyacaksın?
Tabii ki ben makine mühendisliği istiyorum.
Ne makine mühendisliği mi? Dalga mı geçin kız sen? Erkek mesleği o, bayan mesleğine yakışır bir şey yok sana şu anaokulu öğretmenliği gibi.
Allah'ım yine başladılar. Yalnız bayan değil kadın o. Ayrıca mesleklerin de cinsiyeti yoktur, o yüzden...
Kızım kibarlıkla konuşacaksan bayan diyeceksin tabii ki. Kadın ne demek ya? Kadın ne demek? Annesi bir düşünün siz bakın bu mühendis falan erkeklerin içinde 40-50 erkek 3-4 tane karı kız oluyor orada. Kızın elden gider bak söyleyeyim. Zaten gitmiş gidecek kadar da.
Ben gerçekten burada sinir krizi geçirmeden yukarı çıkıyorum ya.
Bu evde de bir toz mu var kız bu evde? Benim toza alerjim var bak ciğerlerime ciğerlerime doldu şu an.
Ben de tam yorganımı sirkeleyecektim.
Kız ne yapıyorsun kız? Geberteceksin mi beni?
Tüm tozlar dökülsün, dökülsün.
Kız ne yapıyorsun kız?
Gidiyorum vallahi bu evde durmam ben. Toza bak be.
Kızım ne yapıyorsun? Hepsini gönderiyorsun evden kızım. Bıktım ya. Yemin ederim bıktım ya.
Emine abla.
Sen kimsin ya?
Ben Türkan'ın oğluyum.
En sevdiğim kalemi. Bir kadın mı bunun ağzına? Ne yaptın ya?
Tabletinle oynuyordum. Düştü.
Tabletimi mi kırdın? Burada bekle beni.
Oo, çok güzelsin sen.
Al bakalım şu 20 lirayı. Annenlerin yanına git, ağlamaya başla bak. Annen eve gidelim diyene kadar ağlayacaksın, tamam mı? Onu zorla eve götüreceksin.
20 lira ne lan? Çocuk mu kandırıyorsun sen? Mal!
Ne ya işte, çocuk değil misin sen?
Salak!
Ha.
Aptal!
Aa.
Puş!
Hii. Terbiyesiz.
Aa!
Dur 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 dur, vurmadım vurmadım ablacığım, vurmadım, sevdim seni, dur. Şu 100 lirayı da al.
O son parayı da ver.
Bu benim son param ama.
Hı. 200 yeter.
Bak eğer avazın çıktığı kadar ağlamazsan paraların hepsini geri alırım.
O iş bende. Anne.
Ne oldu anneciğim?
Eve gitmek istiyorum.
Oğlum tamam gideceğiz.
Eve gidelim anne ya.
Oğlum tamamdır, kahvemizi içiyoruz kızlar. Hadi oğlum. Oğlum ağlama oğlum. Oğlum rezil ediyorsun beni ya. Evde ağzına sıçarım senin oğlum. Kızlar bu rahat bırakmayacak bizi. Başka bir gün tekrar görüşürüz zaten. Hadi bay bay.
Bay bay Mine abla.
Üçüncüsü de gitti.
Kız evin içinde köpek mi var?
Aa evet, bizde köpek var. Adı da Muzaffer. Bay bay. Bay bay.
Kız ne oluyor kız, ne bu?
Bakalım nasıl döneceksiniz. Alın size.
Ne oluyor kız? O ne kızlar?
Herkes bir buraya baksın.
Kız sakın yapma onu.
Çok seveceğiniz bir şey.
Kız sakın bak, sakın kızım bak.
İşte karşınızda Şüküfe.
Bu evde bir dakika daha durulmaz artık.
Kalkmayın, durun, durun kızlar.
Aa!
Durmam bu evde. Tek kelimeyle rezalet. Tekrar gelin, tamam mı?
Vallahi de olmaz, billahi de olmaz.
Sudenaz olsa şimdi ne derdi? Güle güle, güle güle. Eğer böyle bireysel videoların devamını istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Haftaya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.